Merhabalar güzel takipçilerim, ben Can, Huntopia evreninden merhabalar diyorum. doksan iki bin yüz yetmiş dört gücümüz var. yetmiş dokuz seviyedeyiz ve Tomris ile büyücü karakteriyle karşınızdayım. Şimdi ufak görevlerimiz var. Bu görevleri yapacağız. Bakalım yüz bini geçebilecek miyiz? Birkaç tane görevimiz var. Avantajlara tıkladık. Burada müş izleme neymiş bu? Alabiliriz. He, burada kod yazıyoruz arkadaşlar. S S S V I P iki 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 dedik ve tıkladık. O üç yüz milyon verdi. S S S V I P üç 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 diyerek tekrardan tıklıyorum. Bakın elmas değiş dokuz seviyesi diyor ki yirmi dokuz dakika sonra değiştirebileceğiz. Şu an girdik. Buradaki görevleri aynı şekilde bakalım donanımı güçlendir diyeceğim. Otomatik diyeceğim. Hiç şimdi kafamızı karıştırmasın. Tek tek yükselsin. Güçlendirmeler altı oldu. Ayrıcalık dediğimde yine para istiyor ama dur diyeceğim. Şuradan bir geliştir diyoruz. Hemen geldim. Şimdi buradan bir boss'a girelim. Sağlam bir boss. Anime karakterimiz zaten büyücü olarak savaşmaktayız şu an. Hızlı bir şekilde animasyonu geçmeden yüz. Bakalım güzel mi kesecek derken ben de şuradan hayvanıma gireyim. Hızlı besle diyeceğim. Besledim. Beceri konusunda başlangıç. Evet. doksan dokuz bin altı yüz kırk yediye ulaştık zaten. Ödeme yapmıyoruz. Buradan kuşan diyeyim. Kuşan diyorum. T üçleri de kuşandık şu an ha. Oo, çok iyi. Şu üç bire gelelim. Onayla dedik. Hemen şurada biz kulemize başlayalım ya. Girelim. Hemen geldim. Donanımı güçlendir diyeceğim. Otomatikten devam. Evet, çok iyi. üç birlerimizi taktık. Full üç birdeyiz şu an. Takviye kısmında da geliştirdik herhalde. Evet. Tamam, kullan diyorum. Onayla. Hadi bakalım. Kulemize çıkalım. Bundan basamadım. Hı. Donanımı güçlendir diyeceğim. Evet. Dur şunu kesmeden kullan dedim. Onayla, talep et. Dur hemen başlamayalım. Evet, talep et dedik şunları. Işının rütbesini talep et. Hepsini talep ettim. Adam sesler geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Size güzel videolar çıkarabilmek için her an her yerde bir şeyler hazırlıyorum. Sistemi aktifleştirdik. doksanıncı seviyeye geldik mi ya? Anlatırken bile Animasyonu geç diyeceğim. seksen beş seviyedeyiz. yüz on sekiz binde. Ah be, şunlar gelse artık. Bakın bayağı iyi altın olarak. Hmm, bayağı iyi. Bunlardan düşebilir miyiz? Göreceğiz şimdi. Hadi şansımız varsa olacak. Çantama bakıyorum. Haha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam. Durmak yok. Daha güçlü ol diyor bana. Ben de olmak isterim. seksen beş. Görüntüle dedik. Başlangıç diyoruz. yüz yirmi sekiz bin. Kırmızı yaptık hayvanımızı. Evet, şunu da bir yaparsak, full ekipmanı sarı yaparsak çok iyi. Animasyonu geç diyeceğim. Bakın diğer ekipmanlar da bunlar zaten, bunlar gelecek. Sırala diyeceğim. Sat, bunları toplu satabiliyor muyum ya? Satarız bunları da ya. Hadi. Evet. Hepsini fullledim mi? Fullledim arkadaşlar. yüz otuz bir bin güce ulaştım. doksanıncı seviye değilim. Şu an doksan seviyesinde karakter olmamı istiyor. Nasıl oluruz göstereceğiz. Bakalım bu kuleyi bitirdiğimizde büyük ihtimalle X P ile kazanacağım ya. O yüzden doksan olacağımdan eminim. seksen yedi. Çok iyi karakter. Kullan diyeceğim. Kaçıncı seviyedeyim? seksen sekiz. Bunu da fulllemiş olurum. Hemen otomatik güçlendir. Kolay temizleme var burada. Şurada bir atlayabilsek hızlıca. seksen sekiz. yüz otuz üç bin. yüz elli yüz elli bin olurum herhalde doksana kadar. Kullan diyeceğim. Rahat bir kesebiliyorum. Çünkü yüz otuz dört bin diyeyim. Kestiklerim yüz iki bine gelmiş. Hadi otuz iki bin. Evet. Bu oyunu beğeniyorum arkadaşlar. Yani kafa dağıtmak için güzel bir oyun. Bakın seviye atlamamı istiyor. Az kaldı, az kaldı. seksen dokuzdayım şu an. O yüzden rahat ve güzel bir oyuna benziyor. E ben büyücü karakteri, savaşçı karakteri hepsinden zaten aldığım için kullan diyeceğim. doksanıncı seviye oldum mu? Oldum. Oo, hemen şuradan şu ürünü alayım. Şuradan şu ücretsizleri alayım. Hemen geldik. yüz otuz dokuz bin.
Otomatik. Ayrıcalık yok. Takviyeye kadar gelmedik. Seviye ödülü alalım. Talep ettim. Oo, çok iyi. Talep et. Çok çok iyi. Oha. Aha. Ödülü seçeceğim. Hangisi? Şunu alayım. Çok iyi. Bunları açınca herhalde ödülümüz gelecek. Tüm sunucularda olur. Çok iyi oldu. Şunları kullandığım anda aktifleştir diyeceğim. Talep et. Kullan. Kullan. Ve kullan diyorum. Buradan tekrardan dokuz tane açabiliyoruz. Umarım dediklerimiz gelir. Bir tane daha geldi. Kaldı mı? Kalmadı. yüz kırk üç bin olduk. Bak, oyun size iyi, güzel güzel. Oo, bunları yutabiliyoruz. Tamam, çok iyi. Kullan. Yüzde mi aç diyor bunu? Şu seviyede mi? Yıldız geliştir diyeceğim. Bir geliştir daha var. Geliştirebiliyor muyuz? Evet. Aa, bunları kullanacağım. Çok güzel. Az kaldı. doksan altıncı seviyedeyim. Şimdi devam et. Kırmızı ikiler geldi. Şu an evet T üç. Hmm, ekle diyoruz. Yani bunları artı basabiliyoruz. Kadın ekipmanlar zaten üzerimizdeki kadın bir karakter olduğu için. Az kaldı. yüz elli bine kadar ulaştık. Çok rahat bir şekilde. yüzüncü seviyeye geldik. yüz elli bin. Çok iyi. Şu an bizden başka da yok. Bunu hızlı bir şekilde yiyelim. Kuşan dedim. Hemen altına mı ineyim? İndik. Çantaya baktık. Kırmızı T üçümüzü taktık. Çift yıldız. Bunları tamamlayacağız. üç yıldız yapacağız. Aynı sistem ya. Demirci mantığı arkadaşlar. Gerçekten demirci mantığı yani. Şunları değiş tokuş yapabiliyormuşuz. Kuşan dedim. Hemen geliştir diyeceğim. Tamam. Şu gece aslanını da bir keselim. Yut donanım. Şunları bir yutsun. Geliştir diyorum. Oo, bayağı gelişti. yüz altmış bine geldik. Hadi üç dünya, dünya montunu yen. Patronunu yeneceğiz.
Hala doksan altı seviyeyim ya. Hadi. Bunlar rahat keserim ben bunları. Ben hemen sistemi doldururum ya. Kullan diyeceğim. Ne bu? Destansı ekipman aktifleştir. Oo. Aktifleştir. Çok iyi. Ha, kırmızılar da aynı şekilde. Çok iyi. Bunları da aldım mı aktifleştireceğim. Benim karakter nasıl şu an? Şöyle. Çok iyi. doksan yedinci seviye. Hadi bakalım. Dur şuradan bir de yürüyeceğim. Donanımı güçlendir. Donanımları şunları büyütsün. Geliştir dedim buna. Geldik postaya bakalım. Talep et dedim. Şu kafa karıştırmasın. Çantaya geldim. T üç var. Zırh var. Tamam. Kuşan dedim. Kuşanalım bunu da. Yıldıza girdim. Geliştir dedim. Yut diyorum. Gereksiz olanları yutsun. Geliştir dedim. Hmm. Az kaldı. Otomatik. Burada bir kesecek. Yani diyor ki bize topla diyor. Topladıktan sonra heh, aktifleştir. Buradan bir fullleyeceğiz, aktifleştireceğiz öyle. yüz seviyeye öyle geleceğiz büyük ihtimalle. Hem de yüz yetmiş dört bin, yani yüze kadar iki yüz bin olursam kuşan diyeceğim. Demirci. Çok iyi. Aktifleştir. Bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da aktifleştireceğim. Ekipman ustası olacağız herhalde. Az kaldı. Hadi bir elli ben gelsin. iki yüz bine geçelim. Haydi. Çok iyi. Ganimetin sahipliği bizdeyiz değil mi? Hadi bakalım. Gelmedi mi? Asa geldi bak. Asa geldi. Yut dedik. Donanım işlet. Dur bir dakika. Şuraya geldim. Şu eldiveni üreteyim. Sentezlemiyor bunu. Sentezliyor. Sentezlediklerim var mı? Tamam. Yıldızla. Geliştirdim. Elimi üç yıldız yaptım. Bir tane kaldı. Evet. Kuşan dedim. Otomatik dedim. Hadi. Diğer donanımları yut abi. Geliştir şunu. Geldim. Ustalaştır. Aktifleştir. Çok iyi. Bak üç yıldızları aktifleştirdim. yüz seksen altı bin. Yani bize diyor ki kardeşim burada bir sen toparlan.
Toparlan diyor. Burada şimdi ben hepsini keseceğim. üç yıldız da yapabilirim. Bakıyorum. Yani düşürebilirim. Burada zaten ama burada seviye atlayabilir miyim? Atlayamam diye düşünüyorum. Donanımı güçlendir. Evet, donanım güçleniyor. Bir tane de kırmızı veriyor bize. Bak, ayakkabı verdi. İki kırmızıya okey. Aynen bakalım. Gece üç. Buna da zaten bir puanımız var arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi avcılıkta diyoruz. Bakın yetmiş beş, kırk sekiz, yetmiş beş. Bunu bir keselim. Çok iyi. Çantaya gir. Yap. Şu zırhı ben hemen ekle diyeceğim. T üçledim onu da. Şunları da yut diyeceğim. Geliştir diyorum. Bakın hızlı bir şekilde yıldızımızı da yükselttim. Demirci kaldı. Otomatik. Çok iyi. Donanım ustasına girdim. Çift yıldızımı da taktım. Çıkış diyeceğim. Şuradan bir çıksın bir. Gelelim. üç yedi ya. Hızlı bir şekilde geçelim şunu. Bakalım. Türk oyuncular da oynuyor bunu dediğim gibi. iki yüz bine geleceğiz mi? Kullan diyeceğim. yüz üç bine geldik. Çok iyi. Seviye ödülü. Gidelim. Şuradan donanımı güçlendir diyeceğim. Bayağı bize şey yapıyor. Aa, aktifleştir. Bunu değiştir diyeceğim. Tamam. Seviye de atlat. iki tane buldum. Tamam. Şunları da kullan. Diyemiyorum benim. Kullanamıyorum. iki yüz altı bine geldik. Karakterime bakayım. Çok iyi. Evet arkadaşlar. iki yüz altı bin. Şu an yüz üç seviyedeyim. Bu büyücü karakterimiz. Dediğim gibi savaşçımız var. Bir tane de okçumuz var. İkisini bu çağır kısmı neymiş? Tek tek çağır bakalım ne gelecek. Hadi güzel bir şey gelsin. Videoyu kapatmadan göstereyim sizlerle. Yine efektli mefekli bir şey, grafikli mirafikli bir şey geldi. Hadi hadi. Geri. Beğenmedik mi ya? Neymiş bu? Hayvana tıkla. Galeri dedik. Aktifleştir. Hmm. Tamam, çağrı kısmına geldim. Bakıyorum. Ha, becerileri burada. Ama ben şuna temel çağrıya bakayım. on tane çektim bir anda. Hadi on kez daha mı çağırabiliyorum? Tamam mı? Tamam, onayla dedim şunu. Hayvana geldim. Becerilere girdim. Aktifleştireceğim. Evet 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 evet.
Çok iyi. iki yüz on altı bin. Evet arkadaşlar, bununla ben bir milyona kadar gideceğim. Rahat düşün. Aktifleştir. Heh. Değiştir abi. Seviyeyi de atlat. Avatara girdim. Aktifleştir. Seviyeyi de atlat. Çok iyi. Evet arkadaşlar, üç yüz bine geldik. İşte bu be. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup Huntopia evreninde beraber oynayabiliriz. üç yüz bine güce geldim. yüz dört seviyedeyim. Savaşçı karakteriyle de devam edeceğiz. Bunun serisini çekmeye devam edeceğim. Bundan ilerleyeceğim. Beraber hepsini yakalayacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Görüşmek üzere. Kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim.